Abi Kübra, hoş geldin. Buyur geç.
Seninle bir şey konuşmaya geldim.
Tamam, konuşalım. Geç şöyle istersen.
Annenler yok mu?
Annem balkonda çamaşır asıyor. Geç otur şöyle. Nasılsın Kübra?
Hiç iyi değilim. Biliyorsun nikah bir hafta kaldı.
Evet ya.
10 tane bilezik istemiştik sizden. Daha 4 tanesini hazır edebildiniz.
Kübra, bu durumu daha önce seninle konuştuk zaten. Altın fiyatlarından haberin yok herhalde. Almış başını gitmiş. Dört taneyi bile ancak hazırlayabildik. Anlayışlı ol biraz ya.
Ne anlayışı ya? Hiç kusura bakma. Bizimkiler bu konuda çok ısrarcı. Eğer olmayacaksa bu iş bitsin diyorlar.
Ne demek oluyor şimdi Kübra bu? 10 tane bilezik bizim sevgimizin önüne mi geçecek? Burada aileni ikna edecek sensin. Biz maddiyata göre mi bu yola çıktık?
Madem bizim istediğimiz olmuyor, kusura bakma. Ben ailemi dinlemek zorundayım. Bu iş olmayacak.
Kübra, gerçekten mi?
Evet.
Evliliğe giden yolda çiftlerimizi yoran sorunlardan bir tanesi de budur. Peki sizin fikriniz nedir?